Hazır mısın?
Oh. İster istemez hazır oldum. Arkadaşlar, herkes evlerine. Herkes evlerine. Güvenli bölgelere dağılın.
Üstümdekileri bırakmam lazım.
Nerede bunlar? Gördüm.
Bekle bekle, ben görmedim çünkü ben daha yokum orada.
Mor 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 şeyin arkasına gel. Mor kampın. Allah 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 Allah. Bir köylünün burnu bile kanamamalı. Nerede lan bunlar? Beni pas mı geçti? Gel lan buraya. Melis.
Buradayım.
Sana tek bir kelime söyleyeceğim.
<gasps> Koyunumu öldürmüşler.
Sıçtık.
Neden?
Çünkü zor modda oynuyoruz şu an oyunu. Yani biraz zor.
Eyvah. Batıkan yayın var mı?
Hayır yok.
Git sandıktan şey bul, ok bul. Ne kadar okun varsa bul. Ben sana yer vereceğim.
Bana yay verme. Ben onlara kafa atacağım direkt.
Buradalar Batıkan, Batıkan buradalar.
Tamam, vur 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 vur. Köylülere zarar gelmemeli. Allah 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 Allah. Demir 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 bas şuna, demir bas. Yanlışlıkla ona vuracağım diye çok korkuyorum.
Var mı yanında demir?
Hayır yok.
Benim de yok.
Lan nasıl sen bizim lan lan.
Oha.
Yanında bir de gülle gitti.
Go, go, golem öldü mü?
Öldü. Damn it. Nerede bunların geri kalanı? Allah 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 Allah. Çıkın lan karşıma.
Oradalar mı?
Çıkın lan karşıma, göremiyorum, görüntü yok.
Aa, golem var burada ama.
Lan golemi boş ver.
Baş, başka golem.
Şunlar bizimkileri gondiklemeden bulmamız lazım onları.
Yardım etsin lan bize. Aa, arkandalar.
Aa, ne yapıyorsunuz arkamda? Arkacı pislikler. Dürüründün. Bak biz çalmıyoruz. Köylüler çalıyor gidip.
Aa, ben sen yaptın zannettim. Ya siz ne kadar nasıl bir şeysiniz.
Köylüleri koru. Nereden geldiler?
Bilmiyorum, görmedim.
Seslerini şu, senin arkandan duyuyorum. Heh, orada.
Aa, buradalar. Buradalar. Oha. Lan tarlam. Lan.
Onlar güçlüdür.
Bence derdin tarlan olmasın şu an. Sonraki partilerde gelenler çok zorlayıcı olacak. Tarlamızı nasıl yağmaladınız yağmacılar?
Sen benim tarlamı nasıl bozarsın anne?
Eee.
Eee, çok sinirlendim şu an.
Şu an çok sinirli.
Tarlamı bozdular.
Çok sinirli şu an Melisko.
Birazcık patates yiyeyim.
Nereden geliyor? Yeni yeni konvoy nereden geliyor? Tamam tamam, şey şeker kamışı farmı. Koş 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 koş.
Gördüm, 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 gördüm.
Köylüleri yakınlar şu an. Koş.
Adamsanız bana beni hedef alırsınız.
Hadi.
Ama siz de adam olsaydınız karşımda olmazdınız.
Hadi.
Golem sen onu hallet. Güzel bir işbirliği.
Sen nasıl bana vurursun lan?
Golem sen onu alırsın. Aldın. Çok güzelsin. Nerede? Şurada büyücü var. Gel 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 gel.
Hallettim. Buradaki büyücüyü hallettim.
Hop.
O, o kadar fırlatmak zorunda mısın? Kaç var onun üzerinde savurma?
Öyleyim. Çok çok sinir, sinirliyim. İki. Yeni parti nereden geliyor? Dur bir dakika. Aha buradan geldi. Koş. Allah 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 Allah.
Nereden?
İlk önce şu Vex üreticilerini...
Oha.
Aa köylü, hayır hayır.
Hayır. Hayır ölüyorum.
Sen niye öldün?
Yatağım yok.
Sen niye öldün? Niye yatağın yok?
Allah'ım.
Arkadaşlar köyü tek başıma savunacağım çünkü Beceriksizko Melisko öldü.
Bekle geliyorum. Çok uzak değilim.
Onları birbirine kırdırırsam. Gel gel buraya gel gel Vex. Vex gel.
Aynı anda üç dört kişi falan böyle şey yaptı. Tamam tamam geldim geldim. Sıkıntı yok.
Hop yiyin birbirinize. Oo sende üçlü büyüsü var. Allah! Bir tane kaldı. Eşyalarını topladın mı Melisko?
Topladım topladım.
Ee, toplamamışsın. Heh. Bir tane daha geliyor Melis, hazır ol. Melis seninle uğraşan bir tane Vex var.
Aa, Vex var, evet evet.
Nereden geliyorlar? Bir dakika.
Görsem keseceğim de.
Gel şuradan geliyorlar. Size doğrum. Gel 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 gel.
Vex'i vurmaya çalışıyorum.
Tarladalar.
Geldim.
Allah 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 Allah. Oha o ne hız? O ne hız? Ne diye öyle gidiyorsun? Acelen ne? Lan sizi tutturamıyorum. Dua edin sizi tutturamıyorum.
Arkadakileri hallediyorum.
Gel gel in aşağı in in. Lan.
Buradaki büyücü nereye gitti? Burada çekilmiş bir yay sesi duydum.
Köylüyü nasıl kovalıyorsun sen? Köylüyü kovalama. Gel gel beni al.
Var mı başka?
Var var var, köyün içinde geziyor.
Nerede?
Köyün içinde geziyorlar. Köyün içinde geziyorlar.
Ne?
Öldürüyorlar.
Gel buraya.
Aa, bitmiyor.
Zor mutluyuz. Geldikçe gelecek. Ölümsüzlük totemi var. Aldım.
Nereden geliyorlar?
Köylü nüfusumuz ikiye mi düştü bizim?
Yok yok, düşmemiştir. Kaçmışlardır.
Yo, düşmüş bayağı.
Geldiler Batıkan buradan.
Koş koş koş. Köylüyü, köylüyü araya alıyorlar. Dikkatlerini dağıt. Köylüyü değil bize saldırsın.
<gasps> Köylüye yapıştırıyordum az kalsın bir tane.
Kaç! Kaçış! Kaç!
Ölmüyor. Hayır.
O öyle o kadar kolay ölmez. Allah! Gel. İyi zümrüt kastık ha. Lan.
<laughs>
Oh! Ölüyorum. Ölüyorum.
Ben çoktan öldüm.
Senin ölmen benim öleceğim anlamına gelmiyor, tamam mı ko? Nerede onlar?
Eyvah. Vurmayın. Burada, burada.
Ee, az önce resmi olarak köylümüz kalmamış olabilir.
Tarlanın oradalar.
Aa, eşyalarım burada. Senin hala mı yatağın yok?
Tamam, şu an var. Artık var. Ama nerede öldüğümü, Batıkan eşyalarımı gördün mü?
Eşyalarım burada.
Nerede?
Bana gel. Allah!
Oha, o neydi?
Uh, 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 uh. Hiç köylümüz kaldı mı? Hiç köylümüz kalmadı. Lan kullandın mı?
Lan yanlışlıkla kullandım ya.
Nubko Melisko buradan anlaşılıyor. Bunun büyüsü ne? Hızlı çekiş. Yok. Gelin lan buraya. Tüm köylülerimi yok ettiniz lan. Ah, bana da iyileştirme bastı. Sağlak sağlak. Gel lan buraya, gel gel gel. Gel gel. Gel, o baltayla ne yapıyorum bak sana bak.
Tamam, burada burada bayağı eridim. Huh, huh, huh.
Peki buna zafer diyebiliyor muyuz? Bu bir zafer mi? Zafer mi bu he? Gel lan buraya.
Ne kadar köylümüz kaldı?
Köylümüz kaldı mı?
Belki evlerdedir.
Senin evinde olabilir en fazla.
İçeride, içeride uyuyan yok mu bakacağım.
Uyuyan mı? Baskın sırasında uyumazlar.
Yok.
Kaçarlar sadece.
Bir uyuyalım. Gündüz gözüyle bakalım.
Hadi bakalım. Umarım dipte kıyıda bir tane kalmıştır.
Al. Al. Totem al.
Kü- Al sen al. Sen de dursun. Bende var iki tane. Ey köylüler! Var mısınız? Sizi kurtarmaya geldik. Melis.
Efendim.
Bulacağız chat. Bulacağız. Bunların kökünü kazıyacağız. Melis. Bu suyun yerine kocaman bir golem heykeli yapacağız.
Hı.
Hem de demirden. Geriye kalan tek şey köyün kahramanı yazısı. Ama kimse bilmiyor ki köy kalmadı. Var mı bunların bizim yakınlarımızda bir beyzi meyzi? two thousand years later.
I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. On, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. The champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. Oh, we are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.